Bu dünyada aşırı istek ve arzularını bir kenara bırak at diyor Allah. Onları bırakırsan bu dünyada kıyama kalkıyorsun. Yani kendi hakikatinle diriliyorsun. Yani bütün nefsaniyetinden ölüp ruhunla baki kalıyorsun. Burası çok önemli.
Allah herkese bunu nasip etsin.
Amin. Amin.
Şunu soracağım. Şimdi biz derslerde de senin söylediğin şey, insan olarak yaratıldık, sonra beşer olduk ve biz tekrar insan olmaya çalışıyoruz. İşte bu ölmeden önce ölmek de bununla alakalı değil mi? Bunu nasıl başaracağız Kerim?
Şimdi annem çok güzel anlattı. Kıyamet mevzuna girdim ya. Kıyam kelime olarak kıyamdan geliyor. Bunun Latince kelime kökü apoklipso'dan geliyor. Klipso sır demek. Sır. Apo kelimesi de Yunanca'da açığa çıkmak manasına geliyor. Aslında sırrın açığa. Yani Tanrı, bunu Hristiyan teolojisi şey olarak yorumlamış. Allah'ın açığa çıkması.
Allah'ın isminin sende açar.
Allah'ın isminin sende açığa çıkması. Dolayısıyla bizler genelde olaya biraz daha insani olarak yaklaşmaya çalışıyoruz. Yani bunun arkasında Zülkarneyn'le ilgili veya işte Yecüc Mecüc konuları anlatılmış ama bunların hep bir sembolizma olduğunu görüyoruz. Ve bu sembolizmada senin şahsi bir her varlığın Allah'tan ilahi bir isim aldığını ve bu ismin kıyametin koptuğunda, senin kıyametin koptuğunda ortaya çıkacağını anlıyoruz. Dolayısıyla ölmeden önce ölmek de aslında hani insanlar belki kıyametle ilgili korkular duyuyorlar ama kıyamet çok kötü bir şey değil.
Çok güzel bir şey.
Aksine tam çok güzel bir şey.
Her şey güzel.